Barış istiyoruz çünkü kampanyasına hepiniz hoş geldiniz. Barış istiyoruz çünkü demokratik cumhuriyeti inşa edeceğimize inanıyoruz. Barış istiyoruz çünkü halkların ve inançların bir arada özgür ve eşit yaşayacağı bir toplumu savunuyoruz. Barış istiyoruz çünkü demokrasi, özgürlük, eşitlik ve adaletin teminatının Kürt meselesinin demokratik çözümüyle sağlanabileceğini savunuyoruz. Barış istiyoruz çünkü farklı kimliklerin kendi öz varlıklarıyla eşit yurttaşlık temelinde birlikte yaşamasını savunuyoruz. Barış istiyoruz çünkü savaşın derinleştirdiği yoksulluğu, işsizliği ve emek sömürüsünü kabul etmiyoruz. Barış istiyoruz çünkü kadınlara ve kadınların kazanılmış haklarına yönelik saldırılar karşısında mücadele ediyoruz. Kadın özgürlükçü yaşamı savunuyoruz. Barış istiyoruz çünkü kadına yönelik şiddet ve katliamları derinleştiren savaş politikalarını kabul etmiyoruz. Barış istiyoruz çünkü bir şiddet türü olan sağlamcılığın beden ile olan savaşını reddediyoruz. Barış istiyoruz çünkü ana dilimiz ve kültürümüzle kendimizi yönetmek istiyoruz. Barış istiyoruz çünkü savaş nedeniyle evlerimizi ve yaşam alanlarımızı terk etmek zorunda kalmak istemiyoruz. Barış istiyoruz çünkü kaynaklarımızın güvenlik adı altında halkları birbirine kırdıran politikalara harcanmasını istemiyoruz. Barış istiyoruz çünkü toplumsal özneler olan çocukların özgür ve güven içinde yaşamasını savunuyoruz. Barış istiyoruz çünkü kapitalist bireyciliğe karşı komünal toplumla bütünleşmenin halkların özgür birlikteliğini sağlayacağını savunuyoruz. Barış istiyoruz çünkü rant için doğanın talan edilmesini reddediyoruz. Barış istiyoruz çünkü gençlerin işsizlik, umutsuzluk, gelecek kaygısı yaşamasını istemiyoruz. Barış istiyoruz çünkü tutsakların hukuksuzca yargılanarak cezaevlerinde tutulmasını kabul etmiyoruz. Barış istiyoruz çünkü demokratik cumhuriyeti inşa edeceğimize inanıyoruz. Gelin hep birlikte onurlu barış talebimizi yükselterek özgür ve eşit yaşamı inşa edelim.